Dogo Argentino, Vantonko, Armando Brando, Dogo Argentino, Rinkanko, Dogato, Dogo Argentino, what is das? We bien sas. Dogo Argento, Dogonto Argentino. Dogo, öbür Dogo yuvaya girmiş kanko. Dogo Argento. Nerede o? Dogo Arjantin gel bakayım buraya oğlum. Dogo Arjantin gel. Şu aferin kemiğini ye bakayım. Bunlara gitti masraf üstüne masraf kardeşim. Kaç para biliyor musun bu kemik? 10 TL verdim ya. Ama bayağı doldurdu. Gel oğlum gel. Şişt. Gel sen de öbür Dogo. Bu Dogo değil ama Dogo'dan daha fena bu. Tabi Dogo leoparı falan dövüyor arkadaşlar bunlar. Dağ aslanıyla rahat kapışıyor yani, onu döver. Bak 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 pençelere bak nasıl tutuyor. Dogo'ya bak bak. Ulan Dogo Dogo seni Dogo Dogo. Bak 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 bak. Aferin Dogo. Bak görüyorsun. Dogo bak pençeye bak pençeye bak. Bak bak bak. Ulan. Vay be. Dogo Argentino. Daha arkadaşlar bunlar 7 aylık ya. 7 aylık. Birer aslan parçası yani. Rahatlıkla bir aslanı dövüyor. Dağ aslanları var ya, Amerikan dağ aslanları parçalar. Paramparça ediyor. Videolarını biliyorsun. Dogo to I am going home. Ulan, ulan Dogo. Yeter mi o kadar görüntü fazla vermeyeyim abi. Görüntüleri bunların çok pahalı. Hadi ye oğlum. Öptüm. Öptüm o. Dogonto. Argentino.
Eyvallah. Eyvallah. Teşekkürler. Kapatan ko. Kapatayım mı ko? Argentino. Argento.